Ankara'dan SDG'ye ayrılıkçı suçlaması geldi. DEM Parti Eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan'dan Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'a çok sert yanıt, Kamışlı'ya tekçi mercekten bakan göz, Diyarbakır'ı da bulanık görür. Tam da bu tartışmalar sürerken ABD Savunma Bakanlığı Pentagon'dan Şam'daki yeni yönetime dair şok bir rapor yayınlandı. İşte o polemikler ve raporun detayları. Milli Savunma Bakanlığı ve DEM Parti arasında Suriye'deki ortak tutum konferansı üzerinden başlayan sert polemik karşılıklı açıklamalarla devam ediyor. Eş zamanlı olarak Pentagon'un yayınladığı yeni bir rapor ise sahadaki askeri dengelere dair çok farklı bir tablo çiziyor. Önce Milli Savunma Bakanlığı Sözcüsü, SDG'nin 8 Ağustos'ta Haseke'de düzenlediği ortak tutum konferansını hedef aldı. Sözcü, konferansta dile getirilen ayrılıkçı söylemler Suriye hükümetiyle imzaladıkları mutabakata uymamaktadır diyerek SDG'nin Suriye'nin birliğini ve toprak bütünlüğünü bozacak girişimlerde bulunduğunu ifade etti. Ankara'dan gelen bu suçlamalara DEM Parti Eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan'dan anında ve çok sert bir yanıt geldi. Bakırhan, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ı hedef alarak şunları söyledi. Hakan Fidan, Kürtler ve hakları yok deyince sanki yok oluyormuş gibi davranıyor. Ama Hakan Bey yanılıyor. Umarız tez vakitte gözlerini açar, hakikati görür ve çözüme hizmet eden bir dil kullanır. Türkiye Dışişleri Bakanı'nın Suriye Arap Cumhuriyeti adını koyarak tekçilik dayatması hangi kitapta yazar? Ve en çarpıcı sözü, Kamışlı'ya tekçi mezhepçi mercekten bakan göz, Diyarbakır'ı da bulanık görür. Bu halk hakkını hukukunu almadan kılıca kafasını mı uzatsın? Bakırhan ayrıca, bildiğim kadarıyla Hakan Bey Suriye'nin kabinesinde değil. Fakat tüm mesaisi sabah akşam Suriye ve oradaki Kürtlerin olası bir kazanımı üzerine diyerek Fidan'ın tutumunu eleştirdi ve ekledi, Kürtler çözümü Suriye'de Şam'da, Türkiye'de ise Ankara'da arıyor. Ankara ve DEM Parti arasındaki bu sert polemik sürerken ABD Savunma Bakanlığı Pentagon tarafından kongre üyelerine sunulan yeni bir rapor Suriye'deki askeri dengelere dair çok önemli tespitlerde bulundu. Rapor, Ankara'nın tezlerinin aksine Şam'daki yeni yönetimin zayıflığına işaret ediyor. Raporun en net tespiti şu: Suriye geçici hükümetine bağlı güçlerin sağlam ve düzenli bir askeri yapısı yok. Bu güçlerin HTŞ liderleri ve bazı aşırı gruplarla kurulan zayıf ittifaklara dayandığı vurgulandı. Hatta Washington'ın terör örgütü olarak tanıdığı Hurras al-Din grubunun bile Şam'da yeniden nüfuz kazandığı belirtildi. Pentagon'a göre Şam yönetiminin bu örgütsel eksiklikleri tam tersine SDG'nin etkisini artırıyor ve bu yapıya benzeri görülmemiş bir bağımsızlık sağlıyor. Bu arada CHP'li milletvekili Sezgin Tanrıkulu da Dışişleri Bakanı Fidan'ın daha önceki bir demecinde SDG'ye yönelik kullandığı enayi değiliz çıkışına tepki gösterdi. Kimse kusura bakmasın, Kürtler de enayi değil dedi. Tüm bu siyasi gerilimin ortasında dün Suriye'nin İdlib kentinden de gizemli bir patlama haberi geldi.
HTŞ'ye ait olduğu belirtilen devasa bir mühimmat deposu kim tarafından ve nasıl yapıldığı henüz belli olmayan bir saldırı veya kaza sonucu patlayarak tamamen imha oldu. Ankara'dan SDG'ye yönelik ayrılıkçı suçlamaları gelirken, ABD'nin en yetkili askeri kurumunun hazırladığı resmi rapor tam tersi bir tablo çizerek Şam'daki ordunun zayıflığına ve SDG'nin artan etkisine işaret ediyor. Türkiye içindeki siyasi polemikler, sahadaki askeri gerçekler ve gizemli patlamalar Suriye'deki denklemin ne kadar karmaşık ve gergin olduğunu bir kez daha gösteriyor. Ve tabii bu gelişmeler Türkiye'de devam eden çözüm sürecini de etkiler mi? Hakan Fidan'a DEM Parti'den verilen sert cevaplar süreci nasıl etkileyecek? Önümüzdeki günlerde görmüş olacağız.